Hepinize sevgiler arkadaşlar. 6-12 Haziran haftası boğa ve yükselen boğa burçları neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle bir hatırlayalım. Geçtiğimiz hafta arkadaşlar 30 Mayıs tarihinde İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşmişti hatırlarsanız. Ve bu alan sizin adınıza, yani boğa burçları için finansal kazanç alanıydı. Ve bu alanda bir yeni ay olmasında yeni finansal anlamda kazançlarınızı arttırabileceğiniz veya finansal düzenlemelere imza atabileceğiniz yeni bir takım şans veya fırsatlarla karşılaşabilme yönünde etkileri olabileceğini söylemiştik. Özellikle İkizler Burcu'nun temsil ettiği konular olan hani medya, yayıncılık, haberleşmeyle alakalı olan konular veya internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran satış pazarlama konularında bu tarz fırsatların biraz daha fazla gündeme gelmesi söz konusu olabilir demiştik. Şimdi 6-12 Haziran haftası çok değerli. Neden? Çünkü bu yeni ay gerçekleştiği süreçte hatırlarsanız Merkür, yani İkizler Burcu'nu yöneten gezegen Merkür retro pozisyondaydı. Yani evet, parasal, finansal konularla alakalı bir yeni başlangıç yapacağım ama hani Merkür retro pozisyonda, hani o başlangıcı bir yapamıyorum. Hani bir takım takılmalar var, bir takım sorunlar var, bir takım uğraşlar vermem gerekiyor üzerinde gibi bir durumla yüzleşmiştik. Şimdi 6-12 Haziran haftasında Merkür artık düz harekette arkadaşlar. İleri pozisyonuna başladı. Dolayısıyla bana sorarsanız aslında bu İkizler Burcu yeni ayı hayatlarımıza ne gibi bir düzen getirecek, ne gibi bir yenilik getirecek? Aslında 6-12 Haziran haftasında bunu daha net gözlemleyebilmek veya somut, elle tutulur, gözle görülür bir halde onu hissedebilmek veya içselleştirebilmek bence mümkün olacak gibi duruyor. Ve hani bu hafta özelinde 6-12 Haziran haftasında Merkür hem ileri hareketine başladığı gibi haftanın sonuna doğru da arkadaşlar Plüton'la pozitif yönlü bir etkileşim gerçekleştiriyor. Hani Plüton zaten hani Oğlak Burcu'nda iş kariyer konularıyla bağlantılı, daha ziyade otorite olarak gördüğümüz kişilerle aslında iletişimi de ifade ediyor burada. Merkür zaten retrosunu Boğa burcunda tamamladı. Yani sizin burcunuzda halen de ileri hareketini Boğa burcunda yapıyor. Hani Merkür ve Plüton arasındaki o pozitif etkileşim, hani bu ikizler yeni ayı ile birlikte o finansal konularla alakalı yeni başlangıcı yaparken de otorite olarak gördüğümüz kişilerin desteğini alabilmek yönünde etkiler ortaya koyabilir. Medya, iletişim, yayıncılık konuları gene burada ön plana çıkıyor arkadaşlar. Ve hayatlarınızda bir düzen oturtabilmeniz için gerçekten hani yapmanız gereken şeyler neyse biraz daha bunlara vurgu olduğunu söyleyebilirim. Haftanın sonuna doğru geldiğim zaman 12'si arkadaşlar, 12 Haziran'da da Venüs'ün Uranüs'le kavuşumu var. Bu da Boğa burcunda, sizin burcunuzda. Şimdi bu önemli çünkü Venüs hem Boğa burcunu yönetiyor, Ve hem de Uranüs'le kavuşum gerçekleştiriyor ve finansal temsiliyetleri olduğunu biliyoruz Venüs'ün de. Öncelikle hani parasal konularla alakalı yeni başlangıç fırsatları var diyoruz ama Venüs-Uranüs kavuşumu ani beklenmeyen sarsıcı dalgalanmasal bir takım durumları da ifade ediyor. Parasal anlamda risk almamak gereken bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Yani mevcut şartlarda sahip olduğunuz maddi imkanları korumaya çalışmalısınız. Herhangi bir macera aramamanız gerekiyor. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum sizin adınıza. Ve diğer taraftan tabii ki hani aşk ve ikili ilişkiler konusu var. Hani Venüs'ün bu alanda da bir temsiliyete sahip olduğunu düşündüğümüzde hani Venüs-Uranüs kavuşumları ani beklenmeyen aşk, yani yıldırım aşkı olarak herhalde tabir etmek gerekir. Yıldırım aşkları da gündeme getirebiliyor arkadaşlar. Biraz daha böyle skandalvari, biraz daha sıra dışı marjinal sayılabilecek aşk fırsatları, aşk gündemleri bu süre zarfı içerisinde yine masada yer alıyor diyebilirim. Ama şunu hatırlatmakta fayda var. Merkür her ne kadar retroyu tamamladı, ileri harekete geçti diyoruz ama hani Venüs'le Uranüs'ün Boğa burcunda kavuşumu eğer aşk yönünde bir temsiliyet verecekse ya da fırsat verecekse bu aşkın da çok uzun soluklu olmayacağı yönünde hani biraz daha temkinli hareket etsek veya en azından böyle bir ihtimal olduğunu bilsek belki daha az zararla çıkabiliriz veya daha bakış açılarımızı buna göre esnetebiliriz diye de düşünüyorum. Hafta kısaca bu şekilde sakin bir haftaya benziyor arkadaşlar. İşte İkizler Burcu'ndaki yeni ayın aslında hayatlarımıza ne gibi yenilikler getireceğini anlayacağımız bir hafta içerisinde olacağız. Sizler adına da güzel geçmesini diliyorum. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili boğa burçları.